Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere sadece 4 malzeme ile çok güzel bir yayla çorbası tarifi vereceğim. Kolay ve pratik bir çorba olacak. Malzemelerimi göstermek istiyorum önce. Bir çay bardağı pirincim var. Bunu güzelce yıkadım ve bir 20 dakika, 25 dakika sıcak suyla ıslattım. Daha çabuk pişsin diye. Bir kase yoğurdum var. Tepeleme bir yemek kaşığı unum var ve bir yumurta sarısı. Evet, şimdi hemen bu arada sıcak su da koydum. Sıcak suyum hazır. Hemen ocağımın altını yakıyorum ve pirinçlerimi pişirmeye biraz sıcak su koyayım. Başlıyorum. Evet, pirinçlerimiz pişsin. Ara ara karıştıracağız. Ara ara suyunu kontrol edeceğiz. Dibi tutmasın diye. Bu çok pratik bir çorba oluyor arkadaşlar. Çok da lezzetli, faydalı. İçinde bakın pirinç var, yoğurt var, un, yumurta. Çok gerçekten faydalı besinler var. Çocuklar çok severek yiyor bunu. Çok severler. Bu çorbayı böyle pirinçten de yapabiliriz. Bazen mesela eğer bir gün öncesinden kalmış pilavınız varsa, hatta bunu lokantalar çok kullanırlar, bu şekilde çok yaparlar. Değerlendirme çorbası gibi bir şey bu aynı zamanda. Eğer bir gün öncesinden pilavınız varsa, işte 3-4 kaşık pilav, o pilavla da aynı bu şekilde suya koyarak, onu biraz kaynatarak bu çorbayı yoğurtlu sosunu da ilave ederek yapabilirsiniz. Biz bugün pirinçten yapıyoruz. Evet, pirincimiz kaynamaya devam etsin. Ara ara karıştıracağım. Bu arada da sosumu hazırlayacağım. Çorbamız, pirinçlerimiz kaynamaya devam ediyor. Bu çorba için ayrıca kırık pirinç de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha çabuk pişer, hem daha da ekonomik olur.
Evet, pirinçlerimizi ara ara karıştırıyorum. Suyunu ben biraz daha su ilave ettim. Suyunu yoğunluğuna göre kendiniz ayarlayacaksınız. Şimdilik pirinçlerin pişmesi için bu kadar su yeterli. Evet, bu arada pirinçler pişe koysun. Ben sosumu hazırlıyorum. Şöyle göstereyim. Evet, bir kase yoğurdumu karıştırma kabıma aldım. Ev yoğurdu kullanıyorum ben şu anda ama hazır yoğurt, ev yoğurdu hepsi olur, fark etmez. Bir yumurta sarısını ilave ettim. Ve bir tepeleme yemek kaşığı un. Şimdi bunu güzelce çırpacağım. Yoğurdum biraz koyuydu benim. Böyle sulu yoğurt da kullanabilirsiniz. İşte yoğurdunuzun sulu kısmı kalmıştır. Onu da değerlendirmek için bu çorba gerçekten çok uygun. Yoğurdum koyu olduğu için koyu kıvamlı oldu. Tabii içine un da girince. Evet, iyice karıştırın. İçinde un topakları ya da karışmamış yumurta, yoğurt kalmasın. Evet, sosumuz hazır. Terbiyesi için. Şimdi ne yapıyoruz? Pirinçlerimizin bir kez daha karıştıralım. Pişmesini bekliyoruz. Böyle pirinç pişerken ağzını tamamen kapatmayın. Çok çabuk taşar çünkü. Şöyle biraz aralık bırakın. Taşmasın. Evet, bu çorbanın pişme süresi de çok uzun değil arkadaşlar. Pirincin pişme süresi kadar diyeyim size. Şimdi size bir püf noktası vereyim çabuk pişirmek için pirinci de. Eğer pirincin çabuk pişmesini istiyorsanız ve içinde hani uzun uzun pirinçlerin olmasını istemiyorsanız mesela bu çorbada kullanmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Bir çay bardağı pirinci 1 saat 2 saat öncesinde yıkayın. Bir 10 dakika ıslatın. Sonra suyunu süzüp derin dondurucuya, buzdolabınızın buzluk kısmına koyun. Ve orada 1 saat 2 saat dursun. Oradan çıkartıp da tencereye koyun. Pirinçlerin çok daha çabuk dağılacağını ve çok daha çabuk pişeceğini göreceksiniz. Evet, pirinçlerimiz pişti. Biraz da su ilave ettim tekrar. Şimdi artık terbiyemizi, yoğurtlu sosumuzu içine koyacağım. Tabii ikinci püf noktası, bunu hemen içine koymuyoruz. Bu biraz daha su isteyecek. Ben buna biraz daha sıcak su koyayım. Çünkü unlu karışım girdiğinde de koyulaşacak. Evet, kaynasın. Kaynadı. Ne yapıyorum? Kaynayan çorbanın sulu kısmından yoğurtlu karışımıma koyuyorum. İkisini aynı sıcaklığa getiriyorum ki içine koyduğumda kesilme olmasın. Biraz daha ve ilave ettik. Gördüğünüz gibi çoğalan bir çorba. Bereketli bir çorba. Biraz daha yoğunluğunu kendiniz ayarlayacaksınız. Su ilave edeceğiz. Evet. Bir tencere çorba oldu bakın. Yoğurtlu sosuyla birlikte bir iki taşım kaynayacak. Ben böyle çorbayı lapa gibi sevmiyorum. Evet, şu kıvam çok iyi. Kaşığımı alayım.
Şimdi kaynasın. Kaynadıktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Şimdiye kadar bakın yağ ya da tuz ilave etmedim. Kaynasın, tuzunu ilave edeceğim. Sonra da üzerine onun esas yayla çorbasının lezzetini veren, görüntüsünü veren nane yakıp onu dökeceğiz. Evet. Bekliyorum şöyle kaynasın. Hemen bir iki taşım. Evet, çorbamız kaynadı. Bu arada ben üzerine yağını hazırlayacağım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum ve zeytinyağından koyuyorum. İkisini karıştıracağım. Yağ olarak kullandığım yağ bu şekilde. Sıvı yağ da koyabilirsiniz. İlla zeytinyağı olacak diye bir şey yok. Evet. 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Zeytinyağı ve 1 yemek kaşığı tereyağı koydum. Yağımız erisin. Yağım eridi ve üzerine bir tatlı kaşığı nanemi koydum. Naneleri çok yakmıyorum. İçinde biraz yeşil görünsün istiyorum. Ve çorbamın içine katıyorum. Şöyle bir karıştırdım ve altını söndürdüm. Çorbamız hazır. Şimdi servis yapalım. Tabii tuzunu atmayı unuttuk. Evet, bir tatlı kaşığı da tuzunu attım. Evet, tuzunu en başta atmıyorum kesilmesin diye. Şimdi artık çorbamızı servis yapabiliriz. Evet, çorbamız çok güzel oldu arkadaşlar.
Şöyle tabağıma alıyorum. Evet, bu şekilde. Siz de evinizde bu şekilde pişirin. Gerçekten tadına doyamayacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak bundan sonraki videolarımda da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında küçük bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.